Ortasında saçını kestirir. Galip. Galipciğim. Şu anda kapının arkasındasın çünkü şampuanın kokusunu alıyorum. Kuru saçlar için leylak kokulu olandan. <laughs> Ay tatlım benim ya. Galip. Galipciğim seninle konuşmam lazım canım. Sana söylemem gereken çok önemli bir şey var. Çünkü bu sefer başım gerçekten çok büyük belada.
Ay çok üzüldüm ya. Geçen sene de böyle yalan söylemiştin, hatırladın mı? Hatta ölüm kalım meselesi demiştin. Sonra galiba arabana kitleyip yeni bir hayata başlamak için gaza basmıştın Ayşegül. Hatırlayabildin mi acaba?
Evet hatırlıyorum. Evet benim hatamdı. Ya herkes hata yapabilir.
Ayşegül hadi canım, hadi güle güle canım.
Bak gerçekten bakın durum gerçekten bu sefer çok başka. Galip beni duyuyor musun? Bak şimdi komşum öldürüldü ve suçu köpeğimin üstüne atıyorlar. Yani birileri suçu benim afacanımın üstüne atmaya çalışıyor. Gerçekten yardıma çok ihtiyacım var.
Tamam o zaman polisi ara Ayşegül, polis yardım etsin sana.
Galip lütfen konuşmam lazım. Bak polis de bana inanmıyor.
Galip sana yardım edemez Ayşegül, yeter ama. Polis sana yardım edemez Ayşegül. Ay Ayşegül.
Galip.
Ayşegül. Bırak bak çok kötü olacak. Ciddi söylüyorum, yine mahkemeye gideceğiz.
Ah. Galip bir kerecik dinleseydin.
Çabuk git buradan. Git buradan. Deli mi ne ya? Gitti mi? Gitti.
Ruh hastası.
Gitti.
Biliyordum orada olduğunu. Galip. Hadi.
Kolay gelsin.
Ne yaptın lan? Dağıttın mı hepsini?
Ha, dağıttım işte, bunlar kalanlar.
İyi iyi, aferin.
Sağ ol. Bir çay söyle de dostluğumuz pekişsin.
Yürü git lan. Ben ne söylüyorum senin çayını? Git kendi çayını kendin söyle.
Kolay gelsin Ahmet komiserim.
Kolaysa başına gelsin. Yürü git lan! Kafamı karıştırıyorsun. Zaten sinirlerim tepemde.
Allah Allah, ne oldu ya?
Ya 3 tane konuşma hazırladım bu polis gecesi için. Bir tanesini beğendiremedim başkomiserime. Bir haftadır gece gündüz çalışıyorum. Bir tane beğenmez mi insan ya?
Boş ver be abi, sinirlenme.
Ya ne sinirlenmesi kardeşim ya? Ben kim, konuşma yapmak kim ya? Bu teşkilatta bir tek ben mi varım ya konuşma yapacak kişi?
Evet, teşkilat konuşma yapmak için yanlış adamı seçmiş ama üzülme yani, ben sana yardımcı olurum.
Ya evet Osman kardeş ya. Ya Allah'ını seversen ya. Ya ne yapsam, ne etsem, ağzımla kuş tutsam yaranamıyorum ya. Çıksın kendisi konuşma yapsın o kadar insanın önünde.
Yok neymiş Ahmet, okuma yazman yok mu oğlum? Ya ben polis akademisini ikincilikle bitirdim. İkincilikle bitirmesem beni bu teşkilata almazlar arkadaşım. Ne var suratında? Uçuk mu var? Bana ne senin uçuğundan? Ya bıktım, usandım ben bak yemin ediyorum ya. Benimkisi de can, can.
Ahmet, neden bıktın usandın?
Ha başkomiserim. Başkomiserim ben de size bakıyordum. Acaba bana birkaç dakikanızı ayırabilir misiniz? Şu yardım gecesiyle ilgili birkaç sorum olacaktı.
Odama geçip konuşalım. Benim de size söyleyeceğim bazı şeyler var. Ali sen de gel.
Emredersiniz başkomiserim.
Ahmet ne duruyorsun? Gelsene.
Emredersiniz başkomiserim.
Değerli misafirler, açık arttırmamıza İzzet Başkomiserimin kemençesiyle devam ediyoruz. Başkomiserim uzun yıllardır kemençe çalıyor ve bu gece için bizim açık arttırmamıza kemençelerinden bir tanesini bağışladı. İzninizle açık arttırmayı başlatıyorum.
300.
300 lira geldi hanımefendiden.
350.
350 lira geliyor arkada beyefendiden.
400.
Bu plan işleyecek değil mi?
Galipciğim tabii ki işleyecek.
Eminsin.
Eminim, sen bana güven.
Tamam veriyorum o zaman parayı. 1, 2, 3, 4, 500. Bu parayı eskiden apartman alınırdı biliyorsun. Çok önemli. Dikkatli harca. Hepsini bitirme.
Tamam.
Çok gerginim.
Gerilecek bir şey yok. Bak kaç kişi var toplasan kalabalık bile yok. Sadece çıkacaksın iki tane laf edeceksin. Ya Ahmet bile yapıyor ya.
Evet, en kötüsü Ahmet. Ondan iyiyim.
E aynen. Ya o yapabiliyorsa sen mi yapamayacaksın?
Ama çok gergin.
Gerilme, sakin biraz. Nefes al.
Ve değerli misafirlerimiz, gecemiz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de sırada gecenin anlam ve önemine binaen konuşma yapacak olan Cinayet Büro'nun komiserlerinden Ahmet Tekin'i huzurlarınıza davet ediyorum.
Sayın İl Emniyet Müdürüm, İzzet Başkomiserim, yengecim saygılar. Ben bu konuşmayı tabii ki 3 günde yazdım. Diyeceksiniz ki 3 günde nasıl yazdınız? <laughs> Ben yazdım, İzzet Başkomiserim hiç beğenmedi. Oğlum Ahmet, hiç okuma yazman yok mu? İki kelimeyi bir araya getiremiyor musun? Neyse.
Saygıdeğer büyüklerim, sevgili küçüklerim. Amacımız düzen, huzur ve güvenliği bozmak isteyenleri caydırmak, bozanları tüm delilleriyle en hızlı şekilde yakalamak. Tabii ki bilimsel çalışmayı ön planda tutarak başarılı personeli ve insan merkezli kaliteli hizmetleriyle vatandaşlarımıza güven veren bir hizmet sunmaktır. Atamızın dediği gibi herkesin polisi kendi vicdanıdır. Polis vicdanı olmayanların karşısındadır. Bence de vicdan küçük bir kelebek kadar hassas, çalışkan bir arı kadar önemli, bir kuş kadar da özgür olmalıdır. Ahmet Tekin.
Hani Ahmet en kötüydü. Bayağı iyi çıktı.
Ve Ahmet Tekin'e teşekkür ediyoruz.
Bayağı şovmen gibi.
Aferin evlat. Güzel konuşmaydı.
Sağ ol müdürüm.
Bak bu da benim torunum Mert, Ahmet abisi.
Memnun oldum küçük bey.
O da büyüyünce polis olmak istiyor.
Yakışır. Aslan parçası.
Açık arttırmayla devam edeceğiz ve sıradaki isim. Hepiniz çok yakından tanıyorsunuz.
Derviş abi sıra sende hadi.
Uzun yıllar cinayet büroda olay yeri inceleme uzmanı olarak çalıştı ve şimdi de bize danışman olarak hizmet veriyor.
Hadi. Her şey yolunda. Kontrol bende. Tamam.
Galip Derviş'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Bu pullar benim pullarım. Ve 30 yıldır onları biriktiriyorum. Hepsi değişik şehirlerden ve ülkelerden sanki bana geldiler. Ve şimdi yeni sahiplerini arıyor bu pullar.
Evet, Galip Derviş'in tam 30 yıl